Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans oynuyorum. Clash of Clans'ta gördüğünüz gibi sandık var. Bu sandığı açmaya çalışacağım bugün. Bu yirmi beş Mart'a kadar sürecek dediğim gibi. Daha önceki Brawl Stars videosunda da söylemiştim bunu. Unutar, unutanlar için tekrardan söylemek istedim. Bu arada güç yemeği çıktığında, güç yemeği çıkar çıkmaz karakterler güçlendi gördüğünüz gibi. Saatlikte saatliği var bir de bunun. Sa- o belli saat geçtikten sonra gücü eskisine dönecek karakterlerin. Onu da söylemiş olayım. Yani kahramanların gücü eskisine dönecek. Hani böyle olduğuna bakmayın diye söylüyorum. Şimdi Elektro Titanlar saldırın. Hücum. Saldırın saldırın hücum. Şu cehennem kulesini yok etmemiz lazım. Cehennem kulesi engel oluyor. Adam şuraya dizmiş komple. Hadi atıcı. Alev atıcı hadi. Lan kraliçe öldü hadi ya, kırk saatte. Şimdi mi ateş ediyorsun cidden? İyi, o yok oldu. Şimdi şu var. Tamam. Onu da halleder şimdi. Hop geliyor. Geldi. Hadi. Ne patlamaz şeymiş. Patla lan. Heh, sonunda. Hadi hadi hadi. Kara iksirleri büyüttüm özellikle monolit için. Monolit de büyüyor bu arada. on gün sonra şey olacak, kullanıma hazır olacak. Onu da söylemiş olayım. Evet, işte bu. Evet, sandığı açabiliriz şimdi. Sıradan destansı Ve şey var, efsanevi var sandıklarda. Onu da söylemiş olayım. Şimdi burada bu arada bir dakika. Burada şey vardı. Ee, he şu. Şu herhalde, tamam. Belediye binasına göre herkes alabileceği ödülleri göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Evet şimdi. Ee, niye göstermiyor? Niye göstermedi ya? Video var. E tamam, ödülü aldım zaten. Ödül şu. Allah Allah, niye göstermedi? Bunlar çıktı. Belediye binası ile alakası yok. Hani belediye binasına göre hangi ödülleri alabilirsiniz onu gösterecektim. Gösteremedim. Yaz, yazmamışlar çünkü. Neyse şuradan karakterleri şey yapacağım. Seçip ordu kampına gelsinler. Ee, Elektro Titan'ı seçeceğim. Ben Pekka'yla sürekli Elektro Titan'ı seçiyorum. Çünkü ikisi çok güçlü. O yüzden. Neden sürekli bunu bu ikisini seçiyorsun diyorsanız sebebini söylüyorum, bu yüzden diye. Çok güçlüler diye. O yüzden. Yani Pekka'yı zaten seçiyordum. Elektro Titan'ı niye seçiyorsun diyorsanız bu yüzden de işte. Bu yüzden yani. Bu arada yeni attığım videolara da like atarsanız efsane olur. Benim için de destek olmuş olursunuz dediğim gibi. Bu arada burada kahraman kitabını da aldım. Şu an sezon sezonu sıfırlamış oldum. on dört gün on altı saat sonra bitecek sezon. Bu arada kaçıncı sezon ya? Kaçıncı sezon olduğu yazmıyor bu arada. Brawl Stars'ta yazıyordu ama bunda yazmıyor kaçıncı sezon olduğunu.
Belki yazıyordur. Kaçıncı sezon oldu. Bu arada bayağı bir ilerledim gördüğünüz gibi. iki bin yüzlerdeydim ya, iki bin üç yüz otuz dokuzlara yükseldim. Ee, işte şeye getirebilirsem, şu kristal bire getirirsem güzel olur. Oradan da direkt yukarıya doğru çıkabilirim. Usta ligine girersem bin taş verecek. Gelir gelmez. O bin taş da güzel olacak. Şurada gördüğünüz yüz elli beş taş var ya. O bir anda bin yüz elli beş olacak. Bir anda. Bu arada şurada da ödüllerinizi almayı unutmayın. Eğer takas yapmak istiyorsanız takas da yapabilirsiniz. Şuradan hangisi, hangi ne eksikse onu alabilirsiniz buradan. Altın eksikse onu alabilirsiniz. İksir eksikse onu alabilirsiniz. Kara iksir yoksa sizde onu da alabilirsiniz buradan. Hazır gitmiyorken, bir gün on altı saat varken bunları alın. İşinize yarar yani, benden söylemesi. Şu an bende kalmadığı için madalya alamadım daha fazla. Neyse, bunlar da burada büyüyor. Bu arada yerlerini de değiştirdim. Gizli test de burada. Ee, Cehennem Kulesi de burada. Bu alanda. Gördüğünüz gibi. Ya da şöyle yapayım. Şu zaten bir işe yaramıyor. iki üç saldırıyor saldırıyor, sonra rakip yok edip geçiyor. Cehennem Kulesi daha çok işe yarıyor gerçi. Şöyle alana girdiği zaman düşmanlar direkt ışın atıyor ya, ışınla yok edebiliyor Cehennem Kulesi. Biliyorsunuzdur zaten gücünü. Şurada monolit var gördüğünüz gibi. on gün on saat sonra olacak bu. yirmi beş Mart'a kadar açabileceksiniz bu sandıkları. Onu da söylemiş olayım. Son gün de açabilecekmişsiniz galiba.
Onu da söylemiş olayım şimdiden. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız efsane olur. Birazdan veya on beş dakika sonra da Schoolboy Runaway Challenge videosu ile karşınızda olurum. Yapabilirsem eğer. Bunu da söylemiş olayım. Bay bay.